Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde nemlilik ve yağış anlatıyoruz. Ee, nemlilik ve yağış aynı zamanda T Y T konusu dokuzuncu sınıf konumuz arkadaşlar. Evet, önce nemden biraz bahsedeceğiz. Sonra yağış ve yağış türlerine bakacağız. Nem, atmosferdeki su buharına nem diyoruz arkadaşlar. Ee, nemin kaynağı ise okyanuslar, denizler, göller, akarsu ve bataklıklardır. Yani burada şöyle ifade edebiliriz. Denizde ısınmayla e, suyun buharlaşması e, ve yükselmesi, terlem, ağaçların terleme yapması, göllerde, bataklıklardaki suların e, ısınmayla buharlaşarak e, havaya karışması, atmosfere karışmasıyla e, su buharı yani nem oluşumu meydana geliyor. O zaman kaynak olarak, e, nemin kaynağı olarak neyi göstereceğiz? E, denizler, okyanusları, gölleri, bataklıkları, akarsuları ve e, bitkileri gösterebiliriz. Bunlar nemin kaynağı durumunda da arkadaşlar. E, nem kaynağı bunlar. Devam edelim. E, nemin nerede az veya nerede fazla olduğunu bilmemiz lazım. Nemin kaynağı okyanus, deniz ve göller ise eğer, o zaman okyanus, deniz ve göller kıyısında nem fazla. Nemli rüzgarlar açık sahalar yine nemin fazla olduğu yerler. Ve cephe alanları da, yani sıcak ve soğuk hava karşılaşma alanları da nemin fazla olduğu yerlerdir. Az olduğu yerler ise arkadaşlar nerelerdir? Ee, kara işleridir, çöllerdir, denize kapalı yerlerdir, yüksek yerler nemin daha az olduğu yerlerdir. Ve biz burada şuna dikkat etmemiz lazım. Eğer bir yerde nem fazlaysa, nemin fazla olduğu yerlerde arkadaşlar sıcaklık farkı azdır, ısınma ve soğuma yavaştır. Yani gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı daha azdır nemin fazla olduğu yerlerde. Az olduğu yerlerde ise sıcaklık farkı fazla, ısınma soğuma daha hızlı gerçekleşir. Bu çöller için daha çok karşımıza çıkıyor ve fiziksel çözülmede daha fazla nemin az olduğu yerlerde e, bu e, durumda e, nedir? E, ısınma soğuma fazla, hızlı ve fiziksel çözülme fazla diyebiliriz nemin az olduğu yerlerde. Evet, devam edelim. Nemi biz üç şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Bunlardan birincisi mutlak nem. Mutlak nem, e, var olan nem, yani havadaki normal koşullarda var olan nemi ifade eder. E, yani havanın bir metreküpünde var olan nemin gram bölü santimetre küp cinsinden ifadesi bilimsel olarak. Ama kabataslak biz havada var olan nem diyelim. E, dolayısıyla havadaki var olan nemse, eğer bir yer deniz kenarıysa, e, nem kaynağı varsa mutlak nem de nedir? Fazladır. Odamızda var olan nem mutlak nemdir. E, havada var olan nem mutlak nemdir. Dolayısıyla denize kıyısı olan, e, su kaynağı olan yerler e, mutlak nemin fazla olduğu yerler diyebiliriz.
Devam edelim. İkinci mutlak e, nemden sonra ikinci nem türümüz maksimum nem veya doyuran nemdir arkadaşlar. Maksimum doyuran nem de bir metreküp havanın alabileceği en fazla nem miktarını ifade ediyor. Yani kabataslak e, havanın en fazla alabileceği nem miktarıdır. Kapasitedir arkadaşlar. Yani e, şöyle düşünün. Her insan aynı miktarda yemek yemez. Mesela bir porsiyonu yer bir insan, başka bir insan üç porsiyon yiyebilir. Dolayısıyla havanın, yani kapasite önemli burada. Havanın kapasitesi de maksimum nem olarak ifade edilir. Sıcaklık ile e, maksimum nem arasında doğru orantı var. Yani sıcaklık arttıkça e, maksimum nem de artar. Havanın hacmi genişler, kapasitesi genişler manasına geliyor. Hemen şu yan tarafa baktığımızda bunu görüyoruz burada. E, yirmi derece sıcaklık ile beş derece sıcaklık karşılaştırdığımızda sıcaklık fazla ise hava daha geniş ve içerisinde daha fazla nem tutuyor, tutar. Sıcaklık düştüğü zaman hava daraldığı için içerisinde daha az nem tutmuş oluyor, kapasitesi düşmüş oluyor. Dolayısıyla sıcaklıkla doğru orantılı. Yaz mevsimi sıcaklık fazla olduğu için maksimum nem fazla diyebiliriz. Kış mevsimi sıcaklıklar düştüğü için havanın nem tutma kapasitesi daha düşük. Yağış daha kolay oluşuyor. Gece sıcaklık değerleri düştüğü için yine e, nedir? E, havanın kapasitesi düşer. Dolayısıyla maksimum nem daha az, gündüz daha fazla. Yani sıcak dönemde yaz, e, gündüz sıcaksa eğer havanın nem tutma kapasitesi daha fazla diyebiliriz. Yükseldikçe sıcaklık azaldığı için havanın nem tutma kapasitesi de ne yapmış olur? Azalmış olur arkadaşlar. Evet, üçüncü e, nem türümüz bağıl nem arkadaşlar. Bağıl nem neymiş ona bir bakalım isterseniz. Bağıl nem de şu. Oran olarak ifade ediyoruz diğer ismiyle nispi nem. Bağıl nem yüzde olarak ifade edilir. Mutlak nem maksimum nem oranıdır. Yüzde çarparak bunu elde ediyoruz. Ee, ama biz kabataslak şöyle bilelim. Yani bizim için somut nasıl öğreneceğiz o önemli. Eğer bir yerde hava yağışlı ise, hava bulutlu ise, kapalı ise havanın bağıl nemi yüksek demektir. Dolayısıyla yağmur var ise, yağış var ise bir yerde, yağışlı ise havanın yüzde yüz bağıl nemi geçmiş demektir. yüzde yüz aşmış demektir. Böylece e, yağış başlar ve bağıl nemi fazla demektir. Ve buradan şuna ulaşırız. Yağmur yağması için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Sıcaklığın azalmasına ihtiyacımız var. Dolayısıyla sıcaklık azaldığında bağıl nem de artıyorsa bağıl nem ile sıcaklık arasında ters orantı var diyebiliriz. Yağışlı havalarda, yağmurlu havalarda bağıl nem yüksek demektir. Bir havanın yükselmesi, daha sonra soğuması ve maksimum neminin düşmesi sonra yağışa neden oluyor. Yani hava yükseldikçe soğuyor, kapasitesi düşüyor, tutamaz oluyor ve sonra bırakıyor bakın. Bu bağıl nemi yüzde yüzü geç, geçmiş demektir ve yağış oluşumu başlamış demektir. Böylece e, bağıl nem de e, yüksek manasına gelmiş oluyor.
Evet, kabataslak ne yapacağız? Yağışın fazla olduğu yerlerde, denize yakın sürekli bulutlu olan yerlerde bağıl nem yüksek diyebileceğiz. Bu önemli arkadaşlar. Evet, bunları şöyle toparlayacak olursak örnekle arkadaşlar. Örneğin yaz mevsiminde Adana sıcak artı deniz kıyısı. Sıcaksa maksimum nemi fazla demektir. Hani maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı olduğuna göre. E, denize kıyısı varsa nem var. O zaman hem mutlak nemi fazla hem de maksimum nemi fazla diyebiliriz. Şanlıurfa'ya baktığımız yaz, yazın Şanlıurfa'ya baktığımızda sıcaklık fazla. Ama denize kıyısı yok. Dolayısıyla nem yok, az demektir. Sıcaklık fazla olduğu için maksimum nem fazla, mutlak nem azdır. Rize'ye yazın baktığımızda serin ve yağışlı artı denize kıyısı var. Bak, serin, yağışlı, denize kıyısı var. O zaman e, serinse maksimum nem düşük, az. E, yağış fazla, yağışlıysa bağıl nem fazla, denize kıyısı olduğu için de mutlak nem fazla diyebiliriz. Yani bağıl nemi, mutlak nemi fazla. Yani siz şununla e, şöyle ifade edelim. Yağışı neyle ilişkilendireceksiniz? Bağıl nemle ilişkilendireceksiniz. E, maksimum nemi neyle ilişkilendireceksiniz arkadaşlar? E, sıcaklıkla ilişkilendireceksiniz. Sıcaklık fazlaysa bu da fazla. Ve mutlak nemi de deniz kıyısı ve var olan havadaki var olan nemle ilişkilendireceğiz. Evet, bir örnek daha var burada, not olarak ifade ediyoruz. üç farklı merkez var. üç farklı merkezde mutlak ve nem ve bağıl maksimum nem değerleri verilmiş. Örneğin ikiye baktığımız zaman mutlak nem ve maksimum nemi eşit. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Bir kap var. Kap ağzına kadar dolu. Kapın e, alabileceği toplam e, nem miktarı maksimum nem. Şu aşağıda da gösterelim şöyle. Şunun gibi düşünün. Kabın alabileceği maksimum nem, içerisindeki var olan mutlak nem, boş kısımda nem açığı oluyor. Eğer kap ağzına kadar doluysa bunun gibi, o zaman mutlak nem maksimum neme eşit. Hatta bir damla daha koyarsak taşıyor. Dolayısıyla yağış bağıl nemi yüzde yüzü aşmış oluyor. İkinci merkezde bağıl nem yüzde yüz. Çünkü mutlak nem maksimum neme eşit. Örneğin burada üçte maksimum nem çok fazla. Yani kap büyük ama yarısından fazla, çoğu boş. Dolayısıyla bağıl nemi az ve nem açığı fazla demektir. Maksimum nemi yüksek. Yine burada da nem açığı var. Maksimum nem fazla, mutlak nem az olduğu için. Bunları birbirine oranlayarak ne yapabilirsiniz? E, mutlak nem, maksimum nemlerini ve yorumlarını yapabilirsiniz. Ama şu şey, şu önemli. Yani bu hatırımızda kalması için Bir bardak, bardağın yarısı dolu, mutlak nem, var olan su. Hepsi kapasite alabileceği maksimum nem. Boş kısım nem açığı. Bardağı doldurdum, taştı. Ne demek? Mutlak maksimum nem eşit oldu. Yağmur başladı demek. Mantık böyle. Hava ısınması demek bardağın büyümesi demek. Havanın soğuması demek bardağın küçülmesi demektir. Onu da yorumlarken bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, nem böyle arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ee, bir baş, farklı başlıkla Yo- yoğunlaşma veya yoğuşma dediğimiz durum. Yani havanın yükselmesi veya zeminde e, yoğunlaşmasını ifade ediyoruz. Yoğunlaşma sıfır derecenin üzerinde ve sıfır derecenin altında gerçekleşiyor. Bazı yoğunlaşma türleri. Bazıları da hem artı hem eksi de, yani hem artı hem eksi dediğimiz sıcaklık değerlerinin düşük ve yüksek olduğu yerler zamanda da oluşabiliyor. sıfır derecenin üzerinde yağmur ve çiğ oluşumu gerçekleşirken sıfır derecenin altında kırağı, kırç, kar, dolu, bunlar da eksi de oluyor. Yağmur yükseklerde, çiğ zeminde oluyor. Ee, kırağı zeminde, kırç kırağı zeminde, yerde oluyor bunlar arkadaşlar. Bitkiler üzerinde, cisimler üzerinde. Kar ve dolu da yüksekte oluyor biliyorsunuz. Bulut yine yükseklerde. E, sis de yere yakın yerlerde, e, zemine yakın yerlerde oluşuyor. Bunları biraz bakacağız şimdi. Evet. Bulut yerden yükselen havanın içinde bulunan nemin yoğunlaşmasıdır. Bulut türleri farklı. Fazla bulut türü var. Üç tanesine biz bakalım şöyle. E, alçak bulutlar dediğimiz stratus bulutları, yağmur bulutları bunlar. üç bin metreye kadar oluşan bulutlar. Yağış getiren yoğun, kalın bulutlar arkadaşlar. Siyah böyle yağmur yağacağı zaman siyahlaşan bulutlar. Kümülüs bulutlar küme küme olan bulutlar. Biraz daha açık renkte. Bunlar biraz daha yüksekte. Ve en yüksekte olan bulutlar da sirüs. Böyle daha hafif tül, tül şeklinde, tül, tülümsü, böyle tül perde gibi düşünün. Yani hafif e, bulutlar böyle. Yağış getirmeyen, e, yüksekte su buharının buz şeklinde oluştu, yoğunlaştı bulut e, şekli diyebiliriz. Evet, e, devam edelim. Bulut bu şekildeyken sise baktığımızda arkadaşlar kara ve deniz yüzeylerinde oluşan bulutlardır. Bulutun bir şekli. E, ama yoğunluğu az buluta göre biraz. Genellikle soğuk yeryüzüne ılık havanın teması ile oluyor. Şu bizim şifremiz gibi bir şey. Bakın şu. Ne olması lazım? Ee, sıcak hava soğuk havayla veya serin havayla temas ettiğinde sis oluyor. Veya ılık hava soğuk havayla veya serin havayla temas ettiği zaman ne oluşuyor? Sis oluşumu gerçekleşiyor. Örnek. Deniz ılık, kara serin. Denizden ılık rüzgar geldi serin karaya, kara sis oluştu. Kara sıcak, ılık. Deniz serin ise karadan gelen bir ılık rüzgar deniz üzerine geldiğinde deniz üzerinde deniz sisi oluşuyor.
Yine ılık hava e, yükseliyor. Serin yamaçlara çarptığı zaman dağın eteklerinde sis oluşuyor. Bunu çok görürüz e, yüksek yerlerde. Yine sıcak e, havayla soğuk hava karşılaşır veya sıcak su akıntısıyla soğuk su akıntısı karşılaşır. Sıcakla soğuğun karşılaşma alanı sis oluşan yerlerdir diyebiliriz. Yani temas e, sıcak ılık havanın soğuk ve serin havayla veya zeminle temas etmesi önemli. Bu durumda sis oluşumu gerçekleşiyor arkadaşlar. Çiy daha çok yaz mevsimi, zeminde su damlacıkları bahar mevsimi, yaz mevsimi su damlacıkları şeklinde oluşan, damlalar şeklinde böyle çimlerde yürüdüğünüz zaman ayağınız ıslanır ya hani o şekilde oluşan e, çiy e, arkadaşlar. Kırağı ve kırç sıfır derecenin altında oluyor, eksi derecede. Kışın zeminde buz kristali şeklinde olan kırağı, böyle hafif e, şey üzerinde, bitkiler üzerinde pamuksu buzlanma. E, bu nedir? E, kırağı. Eğer iğne şeklinde daha kalın buzlanma varsa, tabakalı şekilde buzlanmalar, bu da kırç diye ifade edilir arkadaşlar. Evet, kırç kırağı da bu şekilde. Eksi derecede olduğunu bilelim, zeminde olduğunu bilelim. Bunların üçü de nedir? Zeminde oluşur. Zeminde ama çiy artı da şey, evet, kırç ve kırağı da eksi derecede oluşuyor. Dikkat etmemiz gereken şey bu. Evet, devam edelim. Yağış nedir arkadaşlar? Yağışa bakalım hemen şöyle. Evet, yağış da atmosferde, yani yağışı az önceki bahsettiğimiz e, yoğuşma türleri de bazıları da nedir? Yağıştır. Yağış ya katı halde ya da sıvı haldeki yoğunlaşma. Katı nedir? Yağmurdur. Sıvı nedir? Pardon, e, sıvı yağmurdur. Katı nedir? Kardır, doldur. Kar ve dolu. Bunlar yağış. Kar yağışı, dolu yağışı veya yağmur yağışı şeklinde düşünüyorsunuz. Peki e, göllerden, denizlerden ısınmayla hava buharlaşıyor. Sonra bak kademe kademe bunlar. Sonra soğuyor, yükseliyor, soğuma gerçekleşiyor. Sonra yoğunlaşma, buluta dönüşme, sonra da yağış. Sırayla bak. Isınma, buharlaşma, yükseldi hava soğudu, yoğunlaştı, sonra da buluta dönüşüyor ve yağış. Bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yağış oluşabilmesi için havanın ne olması lazım? Yükselici hareket yapması lazım. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yağış oluşumlarına baktığımız zaman üç şekilde yağış oluşumu var. Konveksiyonel, cephe ve orografik. Konveksiyonel yağış, ısınan havanın yükselmesi, yoğunlaşması, yağış oluşturması. Cephe yağışı, sıcak ve soğuk havanın karşılaşıp yoğunlaşması, yağış oluşması. Orografik veya yamaç yağışı da denizden gelen nemli havanın dağa çarpıp yükselmesi, yoğunlaşması ve yağış oluşturması şeklinde gerçekleşir. Ve böylece üç farklı yağış oluşumu gerçekleşir.
Ve bunlar için e, dikkat etmemiz gereken yükselen havanın yoğunlaşıp yağış oluşturması konveksiyonel yükselim yağışı dünyada en fazla ekvatoral iklimlerde, karasal iklimlerde ve savan ikliminde oluşuyor. Türkiye'de, e, İç Anadolu'da, Erzurum, Kars'ta oluşan yağış şekli ilkbaharda özellikle konveksiyonel. Cephe yağışı Türkiye'de en fazla gördüğümüz yağış şekli. Orta kuşakta bu daha çok bu yağış şeklini görüyoruz. Ve altmış derece enlemleri arkadaşlar. altmış derece enlemleri. Ee, neden? Batı rüzgarıyla kutup rüzgarlarının karşılaşma alanı çünkü altmış derece enlemleri. Orta kuşakta yani kutup tarafından gelen soğuk havayla sıcak e, ekvator tarafından gelen sıcak havanın karşılaşma alanı olduğu için orta kuşak en fazla cephe yağışını görüyoruz. Türkiye'de Akdeniz, Ege kıyılarında e, daha çok cephe yağışı kışın. Yamaç yağışı da var tabii oralarda. Ama Türkiye genelinde en çok cephe yağışını görüyoruz. Orografik yağışa baktığımız zaman denizden gelen nemli havanın çarpıp yağış oluşturması şeklinde. Bu da dünyada ılıman okyanusal iklim ve muson ikliminde karşımıza çıkıyor. Türkiye'de Karadeniz ve Akdeniz'de görüyoruz bu yağış şeklini. Evet, devam edelim. Az kaldı arkadaşlar. Şimdi burada da şöyle ifade. Dünyadaki yağış dağılışına baktığımız zaman yüksek yerler, denize, e, dağların paralel uzandığı yerler daha çok yağış alıyor dünyada. Ama öncelikle ekvatoral bölge, burası Amazon, Kongo, e, Malezya, Endonezya, burası ekvatoral bölge ve dünyada en fazla yağış alan yerlerden. Daha sonra burası Güneydoğu Asya, Hindistan, Çin'in olduğu bölge. Muson yağışlarıyla en fazla yağış alan bölge. Daha sonra Kanada'nın batı kıyıları ılıman okyanusal iklim bölgesi olduğu için Batı Avrupa ile burası daha fazla yağış alan yerler. Yine yüksek yerler, bu Ant Dağları, Kayalık Dağlar yüksek yerler arkadaşlar. Atlas Dağları, Alpler, buralar yüksek olduğu için yüksek yerler daha çok yağış alıyor. Az yağış alan yerler ise e, kara içleri, deniz uzak yerler. Mesela burası Sahra Çölü, buradaki çöller, Avustralya'nın iç kesimindeki çöller, Orta Asya, buralar, e, Doğu Avrupa, buralar az yağış alıyor arkadaşlar. Arabistan e, diyelim, Türkiye'nin orta kısımları, Güneydoğu Anadolu az yağış alıyor. Neden? E, neye kapalı? Denize kapalı olduğu için. Ekvatoral bölgede en çok konveksiyonel yağışı görüyoruz. Muson Asya'sında yamaç yağışını, orta kuşak yani Türkiye'de ve orta kuşakta cephe yağışını mesela üç ifade etmişiz. Batı Avrupa'da cephe yağışı olur. altmış derece enlemlere burası. Aynı zamanda yamaç yağışı da oluyor bazı yerlerde. Evet, dağılış da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. E, zamanı iyi kullanmak için hep anlatmaya çalıştık. E, hızlı bir şekilde. E, umarım size faydası olur diye düşünüyorum. E, yani fazla lagaluga etmeden doğrudan dersi anlatıyoruz. E, zamanı iyi kullanmak adına e, inşallah sizin için de verimli olur. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.